Merhaba arkadaşlar. Bugün size Keeptoon ayarını yapmayı öğreteceğim. Öncelikle APN ayarımızı yapıyoruz. Buradan diğer hücresel ağlar, sim kartı, internet ayarımızı, adımızı sallıyoruz. APN ayarını internet yapıyoruz. Proxy'yi 127.0.0.1 yapıyoruz. Bağlantı noktası 8080. Diye şunları ellemiyoruz. Kimlik doğrulama türünü yok yapıyoruz. APN türünü de default supple yapıyoruz. Sonra da kaydedip çıkıyoruz. Ondan sonra bir kereliğine Keeptoon'u tıklıyoruz. Buradan Programs'a tıklıyoruz. Sonra geri çıkıyoruz. Sonra dosya yöneticisine giriyoruz. Buradan size vereceğim ayar dosyasını indireceğiz. Buradan size şunu vereceğim. Bunu buradan kesiyoruz. Fazla gittim. Hipipal yazan bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra Project yazıyor. Ona tıklıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Sonra gene o dosyanın içinde vereceğim Simple Server dosyası var. Bunu kesiyoruz. Telefonumuzun ana dizinine atıyoruz. Yani bu her şeyin ilk baştaki klasörlerin olduğu yere atıyoruz. Bu kadar. Sonra Keeptoon'a basıyoruz. Project'e geliyoruz. Bir daha gireyim. Buradan Run''a tıklıyoruz. Bir sağa kaydırıp sonra böyle bir yer geliyor. Bedava internetiniz artık hazır. Şöyle göstereyim. En basitinden.